Herkese selamlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Çok mutluyum. Sonunda wag maşası ile alakalı bir video çekiyorum. Shibowavy markasının wag maşasını satın aldım. Neden daha önce satın almadım dediğim şeylerden biri yine. Bu markaya ait başka bir e, saç ürünü daha var. Fön tarağı çok meşhur, o da biliyorsunuzdur muhtemelen. O videomu da izlemek isterseniz ekranın sol köşesine tıklayabilirsiniz. Ee, bu wag maşası nedir? Önce ondan bahsedeyim. Wag maşaları aslında son zamanlarda popüler olan ve e, maşaya, normal maşalara e, muadil olan ürünler. Şöyle üç tane farklı boruları var ve bunu böyle saçınızın arasına sıkıştırdığınız zaman doğal dalgalar <laughs> elde ediyorsunuz. Wag maşalarında en önemli olan şöyle bir kriter var. Bunların e, şu borularının kalınlığı çok önemli. Ve bu kalınlıklar otuz iki milimetre, yirmi altı, yirmi iki, on altı gibi değişebiliyor. Her markanın farklı kalınlıkta ürünleri olabiliyor. Ama en çok çeşitli olanlar bu markada gördüm ben. üç tane ürün var bu markaya ait. Şöyle söyleyeyim. Bir tanesi çok ince boruları olan ve e, sanırım on altıydı yanlış hatırlamıyorsam. Daha böyle örülmüş açılmış efekti veren bir ürün var. Pembe olanı var. Görmüşsünüzdür mutlaka. E, o da otuz ikilik olan, en kalın olan ürün var. Bir de benim bu satın aldığım var. Benim satın aldığım bence en fonksiyonel olanı. Neden? Çünkü bunun ayarlanma sistemi var. Yani diğerlerinden biraz daha pahalı, biraz daha fazla para veriyorsunuz ama çok daha mantıklı, çok daha e, fonksiyonel bir ürün. Çünkü istediğiniz kalınlığa bu ürünü getirebiliyorsunuz. Ben satın almadan önce bir araştırmaya girdim hangi modelini almam gerekiyor diye ve açıkçası karar veremedim. Çünkü bu biraz da e, elde etmek istediğiniz görüntüye göre değişiyor. Yani kalın dalgalarla e, yapılmış bir saç modeli istiyorsanız otuz ikiliyi alabilirsiniz veya yirmi altılığı alabilirsiniz. Ama daha böyle ince dalgalar istiyorsanız inceyi satın alabilirsiniz. Ben şu aşamada şuna karar <laughs> vermedim. Ben iri dalgalar mı istiyorum, ince dalgalar mı istiyorum? Aslında hepsini istiyorum. Ama e, ikisini birden de almak saçma. Ne yapsam diye düşünürken bu ürünün üç tane farklı e, aşaması olduğunu öğrendim ve bunu satın aldım. Mükemmel bir ürün. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hemen teknik özelliklerinden bahsedelim. Şöyle bir kutuda geliyor. Diğer üründe de gösterdiğim gibi bunun da özel bir kutusu var. E, kutuda ve kargo aşamasında herhangi bir sıkıntı yaşamadım ben. Shibowavy markasının orijinal satıcısından satın aldım ve bir sorun çıkmadı. üç aşamalı derinlik ayarlama diyor ilk olarak. Nasıl ayarlıyorsunuz bunu? Ben şimdi satın almadan önce fotoğraflarını incelerken anlayamadım nasıl e, ayarlandığını. Ve yorumlara baktığım zaman da herkes şey diyordu.
Evet, çok güzel, çok iyi ayarlanıyor. Üç aşamalı, işte süper, çok mantıklı.
Ama nasıl ayarlanıyor? Bu benim kafama oturmamıştı bir türlü.
E, meğersem olay şuymuş. Şunlar, e, bunlar kalıcı, bunlar değişmiyor. Fakat şu altta görmüş olduğunuz tek bir boru var. Bunun kalınlığını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi sıfırda bu gördüğünüz gibi. Bunu çevirdiğiniz zaman birinci aşamaya geliyor. Biraz daha kalın oluyor. Daha da çevirdiğiniz zaman ikinci aşamaya geliyor. Ve şurada da ışıktan belki net görünemiyor olabilir ama sıfır, bir ve iki yazıyor burada. Bunu bu şekilde indirip kaldırıyorsunuz. Ve böylece kalınlık ayarı değişmiş oluyor. Dilediğiniz gibi ince ya da kalın, e, maşa elde edebiliyorsunuz. E, küçük bir ürün, böyle çok büyük bir şey değil. E, onun dışında açma kapama düğmesi var ve, e, sıcaklık ayarlama düğmeleri var. Isısı yüz yirmiden başlıyor. yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen, en, e, yüksek hız iki yüz. E, ince telli saçlarım var benim ve genelde yüz kırk yüz altmışta kullanıyorum. Eğer çok acelem varsa yüz seksende böyle hızlı hızlı çıt çıt yapıp çıkabilirim diye düşünüyorum ama onun dışında gene orta derecede kullanıyorum ben. Kısımda led göstergesi var. Bunu zaten taktığım zaman göstereceğim. Kablosu da yeterince uzun. Hemen takayım, onu da göstereyim. Buraya basıyorsunuz ve ayarlıyorsunuz. İlk olarak saçımı ortadan ikiye ayırıyorum ve şöyle tepeden de topluyorum. Bu ürünü ilk kullandığımda hemen story atmıştım tabii ki de. Ve, e, en güzel özelliği ne biliyor musunuz? Saçım üç gün boyunca asla bozulmadı. Yani normalde benim maşa yaptığım bir gün, e, o gün güzel, ertesi gün daha böyle doğal maşalar artık üçüncü güne komple düzleşmiş oluyordu. Eğer saçınız maşa tutmuyorsa, hani bazı insanların öyle olur ya, bu ürün çok güzel. O, o anlamda gerçekten çok faydalı. Çünkü nasıl oluyor bilmiyorum. Benim saçım yıkanana kadar hala aynı formdaydı. Yani hiçbir azalma yoktu. Ee, bunu zaten storylerden de göstermiştim. İsterseniz aşamalı olarak gidelim. Şu an sıfırda. Ve saçımı şöyle ayırıyorum. Biraz yakınlaşayım. Bir de şuradaki tutacağını şöyle tutup, e, iyice sıkıştırabilirsiniz. Gerek yok, zaten kapalı oluyor kendisi. Ama yine de buradan destek verebilirsiniz ve elinizi yakmamış oluyorsunuz zaten böylece.
Gördüğünüz gibi sonuç şu şekilde. Ayağa da kalkayım. Sanki saçımı örmüşüm de açmışım gibi. Hemen ikincisini de tekrar gösteriyorum. Saçınıza çok dipten yaklaştırmaya gerek yok. Önemli olan şu dalganın bittiği yerden, yani şuradan tekrardan başlamak. Ürün çok hızlı bir şekilde ısınıyor bu arada. Yani gerçekten on on beş saniyede ısınmış oluyor. Bu özelliği de çok, e, önemli. E, dediğim gibi aceleniz olduğu zaman maşaya sarıp bu şekilde beklemek biraz yorucu olabiliyor. Ama çok daha pratik bir ürün bu. Ucuna da şöyle tekrardan yapayım. Sıfır da bu şekildeydi. İnce gibi, yani örülmüş, açılmış gibi. Şimdi biraz kalınlığını arttıracağım. Ve size o şekilde göstereceğim. bire getiriyorum. birde de bu şekilde. Şimdi daha iri, e, dalgalar elde edeceğiz. Bu arada eğer sizin de saçlarınız benim gibi ince telliyse, e, saçınızı gerçekten dolgun gösteriyor. Ona kefilim. Gerçekten kefilim. Bir de eğer ince ince bu şekilde alıp yaparsanız daha da dolgun görünüyor saçınız. Bu özelliği de benim için çok önemliydi. Gördüğünüz gibi bu tarafa nazaran biraz daha geniş bunun dalgaları. Saça çok zarar verir mi diye soracak olursanız bence maşa ne kadar zararlıysa bu da o kadar zararlıdır. Hani, e, daha az veya daha çok zarar verdiğini düşünmüyorum ben. Zaten ısısı ayarlanabildiği için bu biraz da sizin elinizde. Yani çok ince saçlarınızı gidip de iki yüz dereceyle işlem yaparsanız ve çok uzun tutarsanız evet, kırılmalar mümkün olabilir. Ama şöyle söyleyeyim, genelde maşada, e, çoğunlukla uçlar böyle kırılır ya, daha çok etkilenir ya. Bu üründe bence öyle bir şey yok çünkü zaten sadece ucunda, e, çok uzun süre tutmuyorsunuz saçı. Bölüm olarak bölüm bölüm yaptığınız için bence bir tık daha iyi.
Bence maşadan çok çok daha pratik. Çünkü her insan maşa yapamayabiliyor. Ve bence e, saç yapısına göre, saç şekline göre de maşa yapmanın bir stili var. Ve onu gerçekten oturtmak, bulmak zaman alabiliyor. Ben böyle yeni yeni maşayı gerçekten çok etkili bir şekilde kullanmaya başladım. Ondan önce ne yaptığımı bilmeden işte bir öne kıvırıyordum, bir arkaya kıvırıyordum, bir şeyler yapıyordum ve ortaya çıkan <laughs> sonucu daha sonra işte o saçı bozmak için uğraşıyordum çok olursa falan filan derken e, bayağı bir vaktinizi alan bir şey aslında. Ve dediğim gibi herkes de maşa yapamayabiliyor. Yani bazen gerçekten uğraşıyorsun, uğraşıyorsun ve olmuyor. O tamamen maşa kullanmak sizin elinizde olan bir şey. E, mantıken düşündüğünüz zaman bu ürün çok çok daha <laughs> kullanışlı. Çünkü sizin burada yapamayacağınız bir şey yok. Sadece saçınızı ayrımlara bölüp e, şu şekilde saçının arasına sıkıştırıyorsunuz ve olmama gibi bir lüksü yok. İstediğiniz kadar bekletiyorsunuz veya istediğiniz ayara getiriyorsunuz. Yani burada her şey sizin elinizde. Ve bu saç stili de zaten son zamanlarda çok moda oldu. Böyle buna ne deniyor tam olarak? Deniz kızı dalgaları, mermaid waves deniyor galiba. Ee, zaten gerçekten de deniz kızı saçı gibi gözüküyor. Şimdi bu aşamada ben e, son olarak en üst kısımlara da üçüncü seviyeyi göstermek istiyorum. Şöyle bir saçımı toplayayım. Size göstermek için en alt kısımda e, sıfırıncı aşamayı kullandım. Üstlerde birinci aşamayı kullandım. Ve e, şimdi bir tık daha arttırıp üçüncü aşamayı getireceğim. Ve en üst kısımları da o şekilde yapacağım. Normalde ben neyle başladıysam onunla bitiriyorum bu arada. Dediğim gibi nasıl e, sonuç almak istediğinize bağlı. Gelelim biraz daha arttıralım. Ve yükseldi gördüğünüz gibi. Şimdi yine ayrımı geçiriyorum ve saçımı şöyle içe alıyorum. Bu arada hangi saç boyu, hangi aralığı, kalınlığı seçmeli diye soracak olursanız zaten Trendyol'da hem yorumlar kısmında hem açıklama kısmında bence hepsini okuyup öyle bir satın alın derim.
Zaten satıcılara da sorabildiğiniz için artık böyle bir özellik geldiğinden dolayı daha kolay bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Ben şöyle düşünüyorum. Bence kısa saçlı kişiler, kısa dediğim mesela küt saç olabilir, biraz daha omuz hizasına doğru yakın saçlar olabilir. Bu kişiler ince maşayı satın almalı. Çünkü kalın olanları saçınızda böyle bir iki kere yapabilirken inceleri daha sık bir şekilde yapabilirsiniz. Uzun saçlıların da daha kalın maşalar satın almasını öneririm. Ama <laughs> olur da benim gibi kararsız kalırsanız bu ürünü kesinlikle tavsiye ederim. Dediğim gibi yani e, değişik değişik modeller yapabildiğiniz için bence bu biraz daha mantıklı. Bu da iki numaraydı gördüğünüz gibi. Evet, bu kısımlar bitti. Sadece şurası kaldı. Görüyorsunuz. Çok tatlı değil mi? Şöyle alttan göstermem gerekirse alttakileri daha ince yaptığımız için şu kısımlar bakın ince örülüp açılmış gibi, orta kısımlar biraz daha dalgalı ve en üst kısımlar en geniş dalgalarla yapılmış şekilde. Evet, bütün saçım bitti. Gördüğünüz gibi bu kısımları daha çok beklettiğim için daha dalgalı oldu. Bu kısımları biraz daha hafif yapmıştım. Ee, tamamen size göstermek için değişik şekillerde <laughs> yaptım aslında. Ayakta da göstereyim. Uçları bu şekilde. Hangi kalınlığı en çok sevdiğimi soracak olursanız veya hangisini tavsiye ederim diye soracak olursanız, ben zaten dediğim gibi karar veremediğim için bunu almıştım. Ee, ikincisi bence en kalın olanı, yani şu kısım e, iş için gayet benim için okey. Ben işe giderken bu tarafı yapmayı çok seviyorum. Ama günlük hayatta şöyle en ince olan var ya, örülüp açılmış gibi. Günlük hayatta onu da kullanabilirim. Özellikle yazın falan çok güzel olabilir. Ee, orta boy zaten bence hepsine uygun olan çok e, güzel bir kalınlıkta, gayet normal. Ee, bu şekilde benim fikrim. Ee, dediğim gibi keşke daha önceden satın alsaydım ama geç tanışıp kolay bir şekilde vazgeçemeyeceğim bir ürün olacak diye düşünüyorum. Eğer satın almak isterseniz açıklama kısmında direkt linki olacak. Teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve beni Instagram adresimden takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.